Rüçhan Hanım yok mu? Servise başladınız ama.
Erken çıktı kendileri.
Nereye gitti ki?
Şirkete.
Annem genelde şirketin muhasebecisiyle sabah toplantı alır. Sen neden endişelendin ki bu kadar?
Ne bileyim, ilk kez böyle sofrada görmeyince.
Ama benim keyfim çok yerinde. Uzun zamandır ilk defa bu evde ağız tadıyla kahvaltı yapacağım. Laf sokmalar, gerilmeler olmadan.
Teşekkürler.
Aman Ayla, aman. Kalsın ortadan yiyelim ya sıcak sıcak. Sağından. Öyle koyma tabağımıza. Senin için bir mahsur yok değil mi?
Yok yok, tabii.
Tamam. Bir sakıncası yoktur herhalde.
<laughs> Hayır, afiyet olsun.
Yok be. Şöyle protokolsüz kastırmasız çok güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Annem yokken bu ev çok huzurlu. Sen yemiyor musun?
Pek iştahım yok. Yemeye çalışıyorum ama.
Peki.
Hoş geldiniz Özer Bey. Hemen çayınızı koyuyorum.
Teşekkür ederim. Günaydın.
Günaydın Özer Baba.
Günaydın.
Annen yok mu?
Erken çıktı.
Fabrikaya uğradım. İşlerin çoğunu halletmişsin.
Sorumluluklarımı yerine getiriyorum.
Yalnız annen görmesin böyle yediğimizi. Bu evde sofra adabı da kalmadı diye kıyameti koparır.
Annemin kıyamet koparması için bizim nefes almamız yetiyor. Afiyet olsun.
Sen nasılsın Türkan? Biraz durgun gördüm seni.
Dün gece biraz geç yattım. Belki o yüzdendir.
Sen Somer'e aldırma. Biz böyle baba oğul iş konusunda biraz geriliriz. Çabuk parlar, çabuk söner. Çocukken de böyleydi. Sessizce her şeyi içine atar, sonra da aşırı duygusal tepkiler verirdi. Ben daha düz bir adamım, daha somut. İş konusunda da hassasım. Tabii Rüçhan Hanım da biraz fazla müdahil olunca bu gerilime Somer sıkılıyor tabii.
Anladığım kadarıyla çalışmayı biraz seviyor.
Evet ama kontrol edilmekten hoşlanmıyor. Hayatı gibi işinde de her şeyi kendi yapmak istiyor. Sen de biraz içine kapanık gibisin. Hı? Yanılıyor muyum?
Bilmem. Belki biraz.
Bize yeni yeni alışıyorsun da ondan. Bence hiçbir şey içine atma Türkan. Eğer bir sıkıntın olursa ben buradayım. Yani baban kadar olmasa da Özer baban olarak yanındayım.
Teşekkür ederim.
E hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.